Yemin dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bölümde Gülperi Emir'i seçerek Savaş'la beraber gitmeyecek. Bu durum Emir'in hoşuna gidecek. Emir Gülperi'yi kurtarmanın yolunu buldu. Gülperi özgür kaldı. Yiğit, Gülperi ve babasının evlenmesine çok mutlu olacak. Diğer taraftan Masal kendisini vuran kişinin Ozan olduğunu öğrenince bütün hayatı başına yıkılacak. Ozan durumu açıklamaya çalışsa da bir yol bulamayacak. Ozan hapse girecek ve böylece diziden ayrılacak. Bize destek olmak için videomuzu sonuna kadar izleyip beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.